Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Evet. İsra suresini de böylece metin olarak noktaladık. Manasına da bir bakalım ve de inşallah yarın efendim Kehf suresine geçmiş olalım. Ayeti kerime 97. Allah kime hidayet verirse işte doğru yolu bulan odur. Kimi de hidayetten uzak tutarsa artık onlara Allah'tan başka dostlar bulamazsın. Kıyamet gününde onları kör, dilsiz ve sağır bir halde yüzü koyun haşrederiz. Onların varacağı ve kalacağı yer cehennemdir ki ateşi yavaşladıkça onun alevini artırırız. Tabi burada Allah kimi hidayete erdirirse kimi de hidayetten uzaklaştırırsa ayet sözleri, hidayetten uzaklaştırması birçok ayet-i kerimede geçtiği ve onlara da söylemeye çalıştığımız gibi Cenab-ı Hak inkarında inat edenleri ancak hidayetten uzak tutar. Yoksa birilerini seçerek hidayetten uzak tutması söz konusu değildir. Allah'ın muradı, isteği insanların hepsinin hidayete ermeleri noktasındadır. Efendim, onların da yani inkarlarında inat eden, inanmak istemeyen ve bununla da kalmayıp da inananlara düşmanlık edenlerin cezaları nedir? Yüzü koyun olarak, kör olarak, sağır olarak, dilsiz olarak ve yüzü koyun cehenneme sürüklenmeleri. Hatta diyorlar ki ayet-i kerime nazil olunca Hazreti Ayşe yanlış değilsem radıyallahu anha, ya Resulallah insan yüzü koyun nasıl gitsin, nasıl gider deyince Resulullah aleyhissalatü vesselam diyor ki insanı ayakta iki ayağının üstünde yürütmeye muktedir olan, kadir olan Allah onu yerde sürünmeye muktedir değil midir? Sürüttürmeye muktedir değil midir deyince haşa diyor tabii ki. Evet, Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri muhafaza buyursun diyelim ve 98. Cezaları işte budur. Çünkü onlar ayetlerimizi inkar etmişler. Bu ayet-i kerime de zaten onu açıklıyor. Onların cezaları da budur. Çünkü onlar ayetlerimizi inkar etmişlerdir. Ve sahi bizler bir kemik yığını ve kokuşmuş toprak olduktan sonra yeni bir yaratılışla diriltilmiş mi olacağız demişlerdir. Yani bu cezanın alma sebepleri birincisi inkar, ikincisi alay etmek.
Alaycı bir şekilde Müslümanların inançlarıyla alay eder bir şekilde hem de ahiret inancıyla dalga geçmişlerdir. Ve dolayısıyla da onun cezası deminki ayet-i kerimede 97. ayet-i kerimenin sonunda bahsedildiği şekilde olacağını Cenab-ı Hak haber veriyor. 99. Düşünmediler mi ki gökleri ve yeri yaratmış olan Allah kendilerinin benzerini yaratmaya da kadirdir. Allah onlar için bir vade takdir etti. Bunda şüphe yoktur ama zalimler inkarcılıktan başkasını kabullenmediler. Burada düşünmediler mi ki gökleri ve yeri yaratan Allah öldükten sonra kendilerini tekrar yaratmaya kadirdir. Ayet-i kerimesinde her şeyi yaratan Allah, her şeyi gücü yeten Allah, alemleri yaratan Allah, bu gök kubbeleri, galaksileri, efendime söyleyeyim, uzayları, uzay alemlerini vesaire her şeyi yaratan Allah, ölen bir insanı tekrar yaratmaya kadir değil mi? Bunu düşünemiyorlar mı? Demek suretiyle insanları düşünmeye sevk ediyor. 100. ayet-i kerime de ki, Rabbimin rahmet hazineleri, eğer rahmet hazinelerine eğer siz sahip olsaydınız, harcanır korkusuyla kıstıkça kısardınız. İnsanoğlu da pek eli sıkıdır. Pek eli sıkıdır derken cimridir demek istiyor. Daha kısacası, açıkçası. Evet. Neden? Rabbinin rahmet hazineleri, bu bolluk hazineleri, her şey eğer sizin elinizde olsa, sahip olsanız, harcanır korkusuyla kıstıkça kısardınız. Dolayısıyla Yaradan ela ya'lemu men halak diyor. Yaradan bilmez mi? Yaradan biliyor bizi. Ve biz durumumuz ne olursa olsun, imkanımız ne olursa olsun, harcadıklarımızdan dolayı elimizdeki imkanların gideceğinden korkarız, korkarmışız. Ve dolayısıyla Allah'ın hazineleri bile bizim elimizde olsa, yani o kadar geniş hazineler ki onlar bile bizim elimizde olsa, yine de korkuya kapılırmışız. Ve dolayısıyla iman ve ahlak terbiyesinden mahrum olan insanların da son derece cimri, son derece Cenab-ı Hakk'ın bu infak edin emrine uymayan insanlar olduğunu bu ayet-i kerime beyan ediyor.
Dolayısıyla iman ve ahlak terbiyesinden uzak olan insanlar her şeyi menfaat olarak görürler ve menfaatleri dahilinde hareket ederler. Her şeyi menfaat olarak, çıkar olarak hesaplarlar dediğini görüyoruz. 101. ayet-i kerime. Andolsun biz Musa'ya açık açık 9 ayet verdik. Haydi İsrailoğullarına sor. Musa onlara geldiğinde Firavun ona, ey Musa dedi, senin büyülenmiş olduğunu sanıyorum. Musa'yı görünce senin diyor büyülenmiş olduğunu sanıyorum. Onu konuşuyoruz az sonra ama burada Musa'ya açık açık 9 ayet verdik diyor ayet-i kerimede. 9 ayet, 9 delil, 9 mucize, 9 emir. Çünkü bu konuda müfessirler farklı düşünüyorlar. Bazıları diyorlar ki 9 tane mucize. Nedir bunlar? Musa Aleyhisselam'a verilen mucizeler sayalım. Birincisi asası bir mucize. Ejderha oluyor vesaire. İkincisi eli bir mucize. Koynuna sokup çıkarıyor, parlamaya başlıyor. Sanki eli ampul gibi yanmaya başlıyor. Efendime söyleyeyim, Musa Aleyhisselam'a zamanında kurbağalar gönderildi İsrailoğullarına. Efendime söyleyeyim, çekirgeler gönderildi. Ekin böcekleri gönderildi, her tarafa doldular. Efendim kan gönderildi, sular hep kan oldu. Efendime söyleyelim başka, deniz yarıldı geçtiler. Efendim Tur Sina'da Cenab-ı Hak'tan mucize gibi ışık şeklinde oraya gitti, oradan şeyler aldı, vahiyler aldı vesaire. Taştan su çıkması mucizesi var Musa Aleyhisselam'da yine. Dolayısıyla ne oldu? En az 10 tane saydık. 9 tane saydık. Dolayısıyla bundan bahsediyor ayet-i kerime diyenler var. Başka? Yahudilikte bir de 10 emir var. 10 emir. O 10 emirin sadece cumartesi yasağını kaldırın. Birisi de işlerinden birisi cumartesi yasağı. Cumartesi yasağını kaldırın. Aynen Müslümanlara emredilmiş şeyler. Allah'a ortak koşmayacaksın. İnsan, sebepsiz yere insan öldürmeyeceksin. Zina etmeyeceksin. Faiz alıp vermeyeceksin. İftira etmeyeceksin efendim suçsuz insanlara.
Namuslu kadınlara özellikle. Efendime söyleyeyim, sihir yapmayacaksın. Savurgan olmayacaksın. Efendime söyleyeyim, savaştan kaçmayacaksın gibi. Yani Müslümanlara emredilenler Yahudilere de emredilmiş. Yahudilere emredilenler Müslümanlara da emredilmiş. Dolayısıyla bunlar ilahi dinler, ilahi dinlerin devamı. Ama diyeceksiniz ki bunlar hala Hristiyan Yahudilere bu emirler hala geçerli mi? Hala geçerli. Hem de adamlar mermerlerle kazıp duvarlara asıyorlar bu 10 emri. Uygulama noktasında onlara sorarsanız uyguluyorlar. Nasıl uyguluyorlar? Ya adam öldürme diyor Cenab-ı Hak. Niye öldürüyorsunuz? Onlar şimdi değiştirmişler kendilerine göre. Muharref olması oradan Yahudi'yi öldürmeyeceksin. Faiz alıp verme, Yahudi'den almayacaksın. Efendim sihir yapma işte iftira Yahudi'ye yapmayacaksın. Onun dışındakiler insan değil ki diyorlar. Yani onu insan olarak görmüyorlar. Onlar diyorlar işte bizim için yaratıldı. Bizim hizmetimize yaratıldı. Biz farklı, üstün, seçkin bir milletiz. Onlar da bizim. Dolayısıyla konumuz bu değil tabii. Bu 10 ayet, açık açık 10 ayet diyorum. 9 ayet verdik. 9 ayet derken 10 ayet olduğu başka ayetlerde geçiyor aslında ama burada niye 9? Çünkü 9'u bizi ilgilendiriyor. Cumartesi yasağı bizi ilgilendirmiyor. Yani bizimkiyle örtüşen 9'u var da ondan. Evet. Bu ayette böyle. 102. ayet-i kerimede şöyle. Musa Firavun'a pekala biliyorsun ki dedi. Biliyorsun ki Musa Firavun'a diyor, sen biliyorsun ki bunları birer ibret olmak üzere ancak göklerin ve yerin Rabbi indirdi. Ey Firavun, ben de senin hakikaten mahvolduğunu sanıyorum. Firavun Musa'ya ne demişti? Ben senin büyülenmiş olduğunu sanıyorum demişti bir önceki ayet-i kerimede. Musa Aleyhisselam burada Firavun'a ne diyor? Ben de senin mahvolduğunu sanıyorum diyor. Sen mahvoldun, perişansın. Eğer bu zihniyette, bu inatta gidersen sen perişan, mahvoldun. Helak olacaksın. Dolayısıyla sen biliyorsun da derken inkarın, yani inkar etmen, kafir olman İkna olmamandan değil. Yani sen aslında ikna oldun. Sen aslında bu delilleri görünce ikna oldun. İkna olmamandan değil. Ya neden? İnat etmenden dolayı. Yani saltanatım elimden gidecek. Dolayısıyla Müslüman bir adam, iman eden bir adam Firavun gibi davranamaz. Hepiniz benim kullarımsınız, benim kölelerimsiniz, bana hizmet edeceksiniz. Hadi bakayım bana hepiniz Allah, Allah deyin. Benim Allah olduğumu kabul edin. Bunun dışında bir şeyi kabul etmiyorum diyebilir mi mümin bir adam, iman eden bir adam? Diyemez. Dolayısıyla bütün bunlar elimden gidecek, saltanatım elimden gidecek, iktidarım elimden gidecek düşüncesiyle insanlara dolayısıyla imanını açık edememiştir ve imanını iman etmemiştir, daha doğrusu açık edememiştir de iman etmemiştir. En sonunda geberirken iman edecek ama onun da bir faydası olmayacak. Çünkü insan ölürken ve de kıyamet, insan ölüm emareler başladıktan sonra iman etmesinin bir faydası yoktur. Kıyamet emareleri, alametleri, büyük alametleri başladıktan sonra iman etmenin veya tövbe etmenin bir faydası olmadığını ayet-i kerimelerden görüyoruz. <clears throat> Ve 103. ayet-i kerime derken Firavun onları ülkeden çıkarmak istedi. Bu yüzden biz onu mahiyetindekilerin hepsini denizde boğduk. Firavun'un planı ters tepmiştir. Firavun onları denizden çıkarmak istemiştir. Doğru, önüne katmıştır, kovalamıştır. Hatta Türk ordusunun Yunan'ı denize döktüğü gibi İsrailoğulları denize dökmek niyetiyle önlerine katmıştır. Denize de sürmüştür. Musa Aleyhisselam elindeki asasını vurmuş, denize sürmüştür biliyorsunuz. Ama deniz açılıvermiştir. Onlar geçtikten sonra Tih çölüne geçtikten sonra İsrailoğulları Firavun ve askerleri de onlar da dalmışlardır. Ama onlar dalınca, onlar geçtikten sonra deniz veya işte Nil Nehri kapanıvermiş, hepsi boğulmuş gitmişlerdir. Ve dolayısıyla burada onun planını ters teptirdik. Onun böyle bir planı vardı ama onları yok edeceği yerde kendi ve yardımcılarını yok etmiştir, yok etmiştir denilmektedir. Ve 104. ayet-i kerime arkasından da İsrail oğullarına o topraklarda oturun. Ahiret vaadi tahakkuk edince hepinizi toplayıp oraya getireceğiz dedik. Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri Kurtulan İsrailoğullarına diyor ki o topraklarda oturun. O topraklar hangisi? Filistin toprakları. Çıktıkları topraklar bir öncekine Mısır toprakları. Filistin topraklarında oturun dedikten sonra ahirete bir hatırlatma yapıyor. Ahiret hayatını hatırlatıyor ve görevlerini en iyi şekilde yerine getirmeleri uyarısında bulunuyor. Ve 105. ayet-i kerime, biz Kur'an'ı hak olarak indirdik. O da hakkı getirdi. Seni de ancak müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderdik diyor. Hak olarak indirdik. Yani haktan başka bir şey getirmedik. Yani doğruyu, yani gerçeği, yani hakikati ancak getirdik. Yani Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri insanoğlunun faydasına, zararına olan şeyleri emretti. İnsanoğlunun faydasına olmayan, zararına olan şeyleri de nehyetti, yasakladı. Ayet-i kerimede haktan kasıt budur diyorlar. Çok uzun uzun açıklamalar yapılmıştır ama genelde bu manaya gelir, bu mana özetler deniyor. 106. ayet-i kerime, biz onu Kur'an olarak insanlara dura dura okuyasın diye ayet ayet, sure sure ayırdık ve onu peyderpey indirdik. KUR'AN-I KERİM biliyorsunuz peyderpey indirilmiştir. 610 yılında başlamış, 632 yılına kadar 23 yıl, 22 yıl gibi görünür miladi ama kameri 23 yıldır. 23 yıl peyderpey tedricen gönderilmiştir. Zamana göre, zemine göre, şartlara göre olgunlaştıkça ayet-i kerimeler zaman zaman gönderilmiştir. Birden, hepsi birden indirilmemiştir. İnsanlar bazı konularda alıştıra alıştıra, ısındıra ısındıra tabiri caizse ayet-i kerimeler indirilmiştir. Tam 23 senede. Dolayısıyla bu ayet-i kerimede de buna işaret vardır. 107. ayet-i kerimede ki, siz ona ister inanın ister inanmayın. Kimlere söylüyor? Arapların putperestlerine ister inanın ister inanmayın. Şu bir gerçek ki bundan önce kendilerine ilim verilen kimseler, kendilerine ilim verilenler kimler olur?
Daha önce İslam gelmeden önce ilim verilmiş olanlar, Allahu alem müfessirlerin de dediği gibi Yahudiler ve Hristiyanlar, yani ehli kitap. Çünkü onlar bir şeye inanıyorlar ve o inandıkları konularda biliyorlardı. Ehli kitap olduğu için onlar Allah'ın gönderdiği vahiylerden, yani Tevrat'tır, İncil'dir vesaire ve peygamberlerin şey yaptıklarından az çok bilgileri vardı. Onlar diyorlar ya da Hanif dinine mensup, yani putperestliğe karışmamış, şirke karışmamış, bilmem neye karışmamış, tertemiz bir Hazreti İbrahim'den gelen o süzülmüş olan dine mensup olan insanlar az sayıda da olsa varlar idi ki Peygamber Efendimiz de Aleyhisselatü Vesselam da onlardan biriydi. Ya onlardır diyorlar ya da ehli kitaptır. Kimdi? Kendilerine ilim verilenler ayet-i kerimede. Şimdi ayet-i kerimeyi bir daha alalım. De ki siz ona ister inanın ister inanmayın ey Arap putperestleri. Şu bir gerçek ki bundan önce kendilerine ilim verilen kimselere o Kur'an okununca derhal yüzüstü secdeye kapanırlardı. Yani o Kur'an ayetleri ne zaman geldi, bunun geleceğini bekleyenler ya da bunun Allah kelamı olduğunu daha önceki ilimlerinden anlayanlar hemen secdeye kapandılar diyor. Biz de biraz sonra ne yapacağız? Bu tür ayet-i kerimelerde demiştik ki biz secde ayet-i kerimelerinde ya iyi insanın, güzel insanın, efendim imanlı insanların özellikleri anlatılırken onlar secde ederler denildiği zaman secde ayetleri var denilmişti. İşte burada onlar secde ederler, secdeye kapanırlar o güzel insanlar diyor. Biz de birazdan secde edeceğiz. Bazen de bunun tersi olur. Onlar ki işte münkirlerin, kafirlerin, gayrimüslimlerin özellikleri anlatırken onlar secde yapmazlar diyor ama biz onlara muhalefet olarak secde yapıyoruz. Secde ayetlerinin geneli böyledir. Secde yapacağız birazdan inşallah Teala. Evet, 108. ayet-i kerime ve derler ki Rabbimizi tesbih ederiz. Rabbimizin vaadi mutlaka yerine getirilir. Cenab-ı Hak ne vaat etmişse vaadi yerine mutlaka gelir. 109 ağlayarak yüzüstü yere kapanırlar. Kur'an okumak onların saygısını artırır. Kur'an okumak ve dinlemek imanlı insanların Kur'an'a olan saygılarını, sevgilerini artırır. Ayet-i kerimede Enfal suresinin hemen ikinci ayet-i kerimesinde de var buna delil, bunun gibi bu ayet-i kerimenin benzeri. Onlar Kur'an okunduğu zaman imanları artan diye devam eden ayet-i kerimede buna işaret vardır. 110. ayet-i kerime de ki ister Allah deyin, ister Rahman deyin, hangisini deseniz olur. Çünkü en güzel isimler ona hastır.
Ne demek ister Rahman deyin, ister ilah deyin? Bu konuda birkaç tane rivayet var. Mesela birisi demişler ki ya Muhammed demişler gayrimüslimler, bize ilahlarınızdan vazgeçin diyor. İlahlar dediği o putlar. İlahlarınızdan vazgeçin diyor. Kendi ilahtan bahsediyor. Bazen de Rahman'dan bahsediyor, Rahim'den bahsediyor. Ve bazılar demişler ki ya Muhammed hem ilah diyor, Allah diyor, hem Rahman diyor, hem Rahim diyor. Bunun kaç tane Allah'ı var falan diyorlar. Bu birden fazla Allah'a iman ediyor, inanıyor falan diyorlar. Dolayısıyla burada ayet-i kerimede bu ve benzeri iddialardan hareketle Allahu Teala'nın isimlerinin, güzel isimlerinin, Esma Hüsna'sının çok olduğu ve bunlardan hangisiyle isterseniz onunla dua etmemiz gerektiği. Dolayısıyla da Müslümanlara bilhassa ehli tasavvuf erbabı Esma-ül Hüsna'nın hangi konudaki efendim Allah'ın hangi konudaki ismiyle dua edersek onun makbul olabileceğini, bilhassa o günkü sıkıntımız neyse, rızıkla ilgili sıkıntımız varsa Razzak ismi şerifiyle, efendim başka bir konuda sıkıntımız varsa o ismi şerifiyle Cenab-ı Hakk'a dua etmemiz istenir. وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا. Güzel isimler Allah'a aittir. Onlarla dua edin ayet-i kerimesinden hareketle. Evet. De ki Allah deyip ister Rahman deyin, hangisini derseniz deyin, çünkü en güzel isimler ona hastır. Namazınızda yüksek sesle okuma. Namazında yüksek sesle okuma. Onda sesini fazla da kısma. İkisinin arası bir yol tut. Namazda yüksek sesle okuma, çok da kısık sesle okuma. İkisinin arası bir yol tut diyor Cenab-ı Hak. Şimdi bunu konuşalım kısaca. Vaktimiz de geçiyor ama. Yüksek sesle okuma, kısık sesle de okuma. Birincisi burada denir ki Hazreti Ebu Bekir çok kısık sesle okurmuş. Hazreti Ömer de çok yüksek sesle okurmuş. Demişler ki Hazreti Ebu Bekir'e, ya çok kısık okuyorsun. Rabbim beni duyar diyormuş. Rahmetullahi. Efendim Hazreti Ömer'e diyorlarmış ki ya çok bağırıyorsun. Diyormuş ki ben bağıracağım ki şeytanlar uzaklaşacak. Uyuyanlar da uyanacak. Hepsinin de geçerli güzel sebepleri var. Bunlardan hareketle ya biriniz biraz kısın, biriniz de biraz yükseltin falan diye denilmiştir der bir tefsirde. Ama başka şeyde Müşrikler Resulullah'ı Kur'an okurken dinlerlermiş. Başka iniş sebebinde de bu var. Resulullah Kur'an okurken müşrikler dinlerler ve dinledikleriyle de ayetlerle de alay ederlermiş. Buna mani olmak için Cenab-ı Hak biraz kısık sesle okusanız okuyun falan diye ayet-i kerimenin sebebi nüzulü budur diyorlar. Bir başka rivayette diyorlar ki kısık sesle oku dediği öğlen ikindi namazlarıdır. Yüksek sesle oku dediği de akşam yatsı sabah namazlarıdır diyorlar. Evet, yani hepsinin kendine göre içinde geçerli sebepleri var. <clears throat> Ve 111. ayet-i kerime, çocuk edinmeyen, hakimiyette ortağı bulunmayan, acizlikten ötürü bir dosta da ihtiyacı olmayan Allah'a hamd ederim. Hamd ederim de ve tekbir getirerek onun şanını yücelt. Yani öyle bir varlığa hamd ederim ki o varlığın çocuk edinme gibi bir zafiyeti, bir eksikliği, yaratılanlara has bir özelliği söz konusu değildir. Başka? Hakimiyette ortağı yoktur. Güç ve kudrette hakim olmada hiçbir ortağı, dengi, benzeri yoktur. Ve acizlikten ötürü bir ihtiyaca, bir dosta ihtiyacı yoktur, bir yardımcıya da ihtiyacı yoktur. İşte ben böyle bir Allah'a hamd ederim dedikten sonra ve tekbir getirerek onun şanını yücelt. Ve kebbirhu tekbira diyoruz da hani kurban bayramlarında ondan sonra Allahu Ekber, Allahu Ekber diyoruz ya. Tekbir emri, Cenab-ı Hakk'ın bize tekbir emri bir manada Allah'ı yüceltmektir. Veciz ve veciz bir dua örneğidir. Dedik ve İsra suresini bitirdik. Yarın da inşallah Kehf suresine başlar ve devam ederiz. Lillahi Teala'l-Fatiha.